bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale Savaşı sırasında Anzak birliklerinden bir tabur yoğun sisin içinde ilerliyordu. Bu tabur Conkbayırı'na doğru gizlice hareket ediyordu. Sabahın erken saatleriydi ve sis görüş mesafesini neredeyse sıfıra indirmişti. Bir süre sonra sisin içinden geçen tabur aniden kayboldu. Arkada kalan birlikler arkadaşlarını aramaya başladılar ama izlerine rastlayamadılar. Bu olay diğer Anzak askerleri arasında büyük bir panik ve merak uyandırdı. Koca bir tabur sanki yer yarılmış ve içine girmiş gibi ortadan kaybolmuştu. Osmanlı askerleri ilerleyen günlerde bu kayıp taburu hiçbir zaman bulamadı. Düşman saflarında yaşanan bu gizemli olay cephede hızla yayıldı. Anlatılanlara göre tabur Osmanlı topraklarında kaybolmuş ve bir daha geri dönmemişti. Kimi askerler bu kaybolmayı doğaüstü güçlere bağladı, kimileri ise taburun Türk askerleri tarafından gizlice esir alındığını düşündü.